Arkadaşlar merhaba. Fırında patates ve tavuk yapacağız. Malzemeleri ben çoktan hazırladım. Şimdi patatesler çıtır olsun istediğim için bir kısmını ayırıyorum önce. Bunu şey yapacağım, baharatlı yapacağım. Biraz karabiber. Neyi ne kadar seviyorsanız ona göre koyun. Ben kafama göre koyuyorum. Baharatı çok seviyoruz biz. Burada kekik ve nane karışımı var. Ve kendi özel hazırladığım, ölçülerini kendim yaptığım bir baharat karışımım var. Bundan bol bol ekliyorum. Biz tuz çok kullanmıyoruz. Sadece ekliyorum. Biraz da yağ. Birazını da buna ayıracağım. Şimdi bunu ellerinizle karıyorsunuz tabii normal olarak. Şimdi fırın kağıdını yerleştireceğim. Bunu önceden hazırlayacaktım sizin için ama pardon. Yuvarlak fırınlara fırın kağıdı maalesef üretilmedi arkadaşlar. Ben de çok fazla yapacağım için bu patatesi fırın kağıdımı bu şekilde şey yapıyorum. Çapına göre ayarlarsınız siz katlamanız gereken yeri. Şimdi patateslerin soslu olanlarını bir kenara, sossuz olanları diğer kenara. Çünkü herkes soslu sevmiyor bizim evde de. Patatesler hazır. Şimdi ben tavuğa geçtik arkadaşlar. Tavuğu ben güzelce yıkadım. Ben yıkayanlardanım. İkiye ayrılır biliyorsunuz. Salça ev yapımı. Bu tuzlu olduğu için ekstra tuz koymuyorum. Biz çok tuz kullanmıyoruz. Ev yoğurdu yine. Bu şöyle göstereyim. Bu kendi yaptığımız biber. Kendimiz kurutup çekiyoruz. Acı sevdiğimiz için bol bol ekliyorum. İçine kekik, karabiber, pul biber koydum. Neyi seviyorsanız ona göre ekleyebilirsiniz. Bol bol sanki yılbaşı hindisi yapar gibi. Bugün de tesadüf 31 Ocak. Ay 31 kaç?
Aralık.
31 Aralık pardon. Bunu güzelce yediriyorsunuz. Ben tavuğun çıtır ve parlak olmasını istiyorum. İçi yumuşak, dışı çıtır olacak normal bildiğimiz hindi gibi düşünün. Bunu güzelce yedirdikten sonra bu arada pekmez koyanlar var. Pekmez çok koydum ama tatlı bir aroma seviyorsanız pekmez ekleyebilirsiniz. Biz pekmez pek sevmiyoruz. Zaten yoğurt ve salça buna çıtırlığını veriyor. Şöyle önceden yağlayıp tekrardan fırın kağıdı koyduğum tepsiye ekliyorum. Kalan sosu üstüne boca edebilirsiniz. Bu arada eldiven kullanmanızı böyle şeylerde öneriyorum. Kendi fikrim bu. Çünkü ellerimizde gün içinde her türlü bakteri, mikrop yaşadığı için sıkıntı olmasın.
Korona da var tabii.
Evet, korona da var. Şimdi tavuğumuz hazır. Patateslerimiz hazır. Hatta buradan <laughs> buna da sos yapabiliriz. İstediğinizi koyun arkadaşlar. Ne sevdiğinize bağlı bu. 250 derecede yaklaşık 30-40 dakika pişireceğim ben bunu. Patatesler çıtır olacak. Tavuğun içi yumuşak, dışı çıtır olacak. Son halinde görüşürüz.
Evet, yemeğimiz sonunda pişmiş. Efsane görünüyor. Gerçekten güzel kızarmış. Son 2 dakika rötuşu var. Patateslere bakalım. Patatesler de gerçekten yumuşak ve lezzetli görünüyorlar. Tamam. Afiyet olsun.
Annem de çekme koyun lan.